Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Kıt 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 kıt.
Horoz
Çocuklarım gelmiş, çocuklarım gelmiş. Mustafa'm gelmiş. Defnem gelmiş. Hoş gelmiş. Tavuklara bakmaya gelmiş. Sizin tavuğunuz yok mu Defne?
var.
Kaç tane?
Hmm. On altı.
Tavuğunuzun adı ne sizin?
Tavuk adı
Tavuk mu?
tavuğun adı mı?
Tavuğun adı tavuk olur mu kız?
Niye adını bilmiyorum.
Ne oluyorlar? Niye dövüşüyor bunlar? Hı?
Dede.
Kavga ediyorlar bunlar.
Dede bizim kırcıllı horoz var.
Bizim de var gırcırlı horozumuz bak. Şu gırcırlı.
Beyaz var. Beyaz hiç hiç yedi, yedirtmiyor.
Şu, şu sarı tavuk.
Bazı zamanları yedirttiriyor.
Abo.
Yiyor.
Şöyle de şöyle koy hele.
Kırcıllı horoz ama.
Baba baba baba. Uuu. Koy hele koy hele. Aşağı düşürme dur.
Kim kaptı? Hangisi kaptı?
Kara tavuk kaptı. Kara kara.
Şu.
Hadi, hadi gidiyoruz hadi. Yürü.
Abla gel.
Koşma düşen yavaş.
Abla. Kedi at. Kedi atma.
Hadi yürü kız, yürü şöyle önden yürü. Torunlarım gelmiş, bunları savuşturmaya gidiyorum. Hoş gelmişler, safa gelmişler.
Abla hayır.
Emine kızımın çocukları. Bunları savuşturacağım şöyle. Rüzgar esiyor. Bunlar köpekten korkuyorlar. Fırtına halen devam ediyor. Arkadaşlar, ben de şu torunlarımı bir savuşturayım. Köpekten korkuyorlar. Şurada çobanların köpeği var. Bu ne lan? Elinde ne? Davara mı gidiyorsun, ne öğreneceksin?
Davarımı götüreceğim.
Esas mı? İyi hadi bakalım. Hadi bir dolanın da çıkın hadi. Kızım kapı açık ya, şurayı oraya gitsen orayı niye açıyorsun ya? Geç.
Hadi şöyle bir dolanın da sizi çekeyim. Biz yine parka geldik. Torunlarım parkı özlemişler. Aslında özlemediler de soğuk olduğu için çıkamıyorlar. Bugün de rüzgar esiyor. Düşen ora kopar ha. Dikkat et. Mustafa Paşa. Dikkat et. Hadi bakayım sallan. Defne bu ne? Hani çalışmıyor ki o? Öyle mi çalışır o? Ee, senin gücün gitmiyor ona. Hadi Mustafa sen de bir şeye bin bakalım gör.
Baba.
Cemre ne oluyor?
Kaydırak.
Oruç oruç sallanması iyi oluyor mu? Cemre nereye kayboldun kız? Bu yana gel, bu yana. Bu yana gel. Yavaş. Yavaş hop Allah. Hadi bir daha. Bir de şuradan gel. Dur ha. Hadi hop. Güm. Bir de şu, bir de şu ortadan.
Dede. Dede.
He.
Bunda ben şey bu yapıla yapıldığında ben bundan böyle kayıyordum. Şey yere düşüyordum.
İyi hadi bir de şu şuradan bir daha çık. Hadi de kaçın gayrı sol. Şu yandan gel. Şuradan. Hadi düşme. Hadi hop. Tamam.
Ama
Hadi başka hangine bineceğim?
ama adam dedi.
Gel Cemre beni bir çek şuna bineyim de. Dur. Dur sen rüzgar yener seni dur. Dur sen çekemem tut şöyle. Sıkı tut ha şey etme. Hangisine bineyim? Dur abi beni şöyle. <laughs>
Ablam üstüne çıktı.
Ya bunlar çok iyiydi ya. Bu düzenler de bozmuşlar hep ya. Vallahi bak. Çocuklar hep bozmuş arkadaşlar. Çok iyiydi bunlar da. Ay ben nasıl ineceğim? Oo, dur işte. Başka hangine bineyim?
Salıncağa bin bence dede. Bence salıncağa
Ne olacak? Ay. Şöyle. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün bir parkta sallanıyor çocuklarla. Rüzgar esiyor. Parkın her tarafını bozmuşlar. Buradan başkanımıza duyurulur. Tamir etsin bunları. Oy, nasıl bineceğim ben şimdi? Oy.
Hatta azıcık beni çek.
Emre'nin çekil çekil. Haydi hop. Aa, telefon. Buraya çok. Ay bunların lastikleri ne vardı arkadaşlar? Hiç langırtı yapmıyordu. Lastiklerini neyi koparmışlar, kırmışlar. Evet bu da tamam.
Şuna, şuna ben Gucci'ye yapayım.
Bir de şuna. Şu tarafa yatıralım. Evet arkadaşlar bunların hep şeylerini bozmuşlar.
Baba.
Şöyle minderleri, süngerleri vardı bunların.
Baba araba.
Şöyle. Sen bunu çekmemiş ki bu. Hadi kay bakalım Mustafa. Haydi. Hop güm. Haydi Mustafa. Hop. Cemre vallahi bu bizi hiç çekmemiş bu. Cemre bu benim çektiğimi çekmemiş. Kendini de çekmiyor ya. Vallahi çekmemiş. Gel tut. Mustafa. Merhaba arkadaşlar.
Ben çocuk oldum. Ben çocuk oldum çocuklarla. Gerçi bu çocuk işi değil. Bu büyükler yapıyor da. Ya bunun reçellerini evet koparmışlar. Bunların reçelleri vardı. Tak tak ediyor. Önüne bak Cemre, önüne bak. Merhaba. Arkadaşlar merhaba. Parkta eğleniyoruz. Yoruldum bir. Hadi bakalım. Hadi.
Ya.
O ne? Ne getirdin? He? Nasıl bir şey değil? Poşete bir şey koydun mu? Hadi gel gayrı gidiyoruz gel. Gel kızım gel. Soğuk üşüdünüz. Soğuk üşüdünüz hadi. Hadi. Hadi gidiyoruz. Şöyle düşün. Çocukları biraz eğlendirdim parkta. Şimdi de şimdi de evlerine savuşturuyorum.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Çocuklar aynı bağından boşanmış gibi oldu. Hava soğuk, çıkamıyorlardı dışarı.
Hoş geldiniz.
Hadi yürü.
Hoş geldiniz.
Şurada çobanların köpekleri var. Köpeklerden korkuyor. Bak işte geliyor köpek.
Hoş geldiniz.
Hadi yürü bak.
Hoş geldiniz.
Bak o tazı.
Çok
Tazı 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 tazı. Arkadaşlar bu bir tazıdır. Bu tavşan yakalar. Ondan sonra şu da bunun yavrusu. Tavşanın yavrusu. Tavşan kaç, tazı koş. Tavşan kaç, tazı koş dedik biz eskiden.
Hadi. Hadi bay bay edin de güle güle hadi. Hadi bay bay edin hadi. Hadi şuraya bay bay edin de gidin yürü. Hadi. Annenize selam söyle.
Dedemin kanalına abone olmayı unutmayın.
Hadi. Gel burada de gel. Gel gel. Gel burada de gel. Gel tutayım seni. Hadi de.
Arkadaşlar dedemin kanalına abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler. Bir de sen de. Bunlar utanıyor. Hadi. Hadi güle güle.
Like atın.
Hadi Senem Zümra'ya selam söyle. Benim yerime öpün. Hadi güle güle. Hadi güle güle. Evet arkadaşlar. Torunları savuşturdum. Şöyle eve doğru ben de gideyim. Sevgili arkadaşlar. Yine fırtına var, rüzgar esiyor. Çocuklar bize gelmişlerdi. Onları savuşturdum. Bir de parka geçirdim onları. Parkta biraz eğlendirdim. Gittiler evlerine. Köpekten korkuyorlar. Şurada bir köpek var. Aslında tas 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 tas. Arkadaşlar. Burada bir tane var. Yavrusu. Tas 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 tas. Tas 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 tas. Tas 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 tas. Tas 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 tas. Bunun adı tazı arkadaşlar. Bu tavşan avlar. Ama şimdilik bir şey avladığı yok. Eskiden bizim burada avcılar çok olurdu. Aşağı yukarı yani yirmi beş otuz belki de elli tane avcı olurdu. O avcıların tazıları olurdu. Kışın ava giderlerdi. Tavşan avına giderlerdi. Tavşanlar tutarlar, omuzlarına atarlar, getirirlerdi. Bizim torunlar bu köpekten korkuyor arkadaşlar. Onları savuşturdum geldim.
Durumlar böyle. <laughs> Rüzgar esiyor. Felaket. Bir de soğudu akşam üzeri. Sevgili arkadaşlarım. Ben de yoruldum. <laughs> Çocuklarla ben de oynadım biraz parkta. Çoktan belli bilmiyordum. İlk zamanlar her gün spor yapıyordum da. Sonra bir ara bıraktım. İş güç zaman bulamıyor ki arkadaşlar spor yapmaya. Gerçi ben akşama kadar spor yapıyorum. Yani ora bura koş babam koş, bağa koş, bahçeye koş, dala koş, dineye koş. Diyenin hesabı zaten spor yapıyorum ben. Sevgili arkadaşlarım. Şurada benim şeyim var. Ee, odunluğum var. Burası bizim odunluğumuz. Ee, kışlık odunlarımız var burada. Sevgili arkadaşlarım. Burası böyle bizim odunluğumuz. Arkadaşlar. Şurada dışarıya kapı var, açayım da biraz aydınlık olsun. Rüzgar, fırtına. Evet arkadaşlar. Burası da bizim odunluğumuz. Malzemelerim. Takım edevat. İnşaatta kullandığım malzemeler. Şöyle. Şöyle kermelerimiz var. Odunlarımız var. Arkadaşlar. Şöyle benim bahçede kullandığım takım edevatlarım var. Küreklerim, bellerim, kazmalarım, çapalarım, direnlerim, bütün malzemelerim var arkadaşlar burada. Bunlarla bahçemize kaz yok, belli yok, çapar yok. Ürünlerimizi ek yok, kaldırıyor, yiyor, içiyor arkadaşlar. Kömürümüz de bitmiş. Üç torba kalmış. İnşallah havalar biraz iyi gider de kömür almaya şeyimiz olmaz. Aslında kömürümüz yetmezdi arkadaşlar. Arkadaşlar da e, Bir yirmi yirmi beş gün İstanbul yaptık. Ondan kömürümüz biraz şey yaptı. Bu da benim emektar motor. Bununla ben sevgili arkadaşlarım çocukları savuşturdum geldim. Şöyle tavuklarımın da yemini verdim. Tavuklarım yemeğini yesin. Akşam iftarlarını, yemeklerini yesinler. Haydin kızlar, iyi akşamlar. Yemeğinizi yiyin, yerinize yatın haydi. Arkadaşlar bir bakalım bu. Bugün yumurtaya hiç bakmadık. Yumurtladınız mı siz? He? Yumurta var mı? Bizim hanım yumurta mı koy? Vallahi almış gitmiş. Toplamış yumurtaları. Hmm. Yumurtaları almış vallahi. Yok. Leyla Sultan yumurtaları götürmüş. Götürmüş. Arkadaşlar. Leyla Sultan günde üç sefer uğruyor bura. Kızlar. Yumurtalarınızı götürdü mü Leyla Sultan? Kaç bakın. Kaç. Kaç. Kaç kız. Evet arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Böyle bir fırtınalı günde bir video daha çektim arkadaşlar. Yarı parkta, yarı havluda. Sevgili arkadaşlarım. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar. Efo dayınızın kanalında kalın. Allah'a emanet olun. Allah yardımcımız olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.